Lazer atıyoruz. Keşke gözlerinden çıksaydı lan. Gözlerinden çıksa daha güzel olurdu bu arada. Oo, uçabiliyorum, uçabiliyorum. Baksanız arkadaşlar. Lan Sonic X oldum.
Ne yapacağız dostum?
Hayda. üç tane Sonic X oldu lan.
Şimdilik.
Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur.
Aa, Sonic'e dönüştü.
Sonic, Allah şükür seni buldum.
Bekliyor. Tails'in sesi çok tatlı olmamış mı ya? Tails'in sesine bak.
Tails, hayır, sakın gelme buraya.
Bence de gelme kanka. <laughs>
S- S- Sonic?
O Sonic değil lan, Exe Exe. Gelme.
Hadi ama dostum. Burada bir şeyler ters gittiğini hissetmen gerek.
Sonic'in tipine bak, nasıl <laughs> ellerini çırpıyor. Oğlum seni görmüyor ki. Tails lütfen gitme. Lütfen. El, ellerindeki kanı görüyor musun? Ellerinde ketçap var, gitme. Ellerindeki ketçapı gör. Hayır. Hayır. Oğlum bu seçeneği görmek ne kadar güzel bir şey ya. Türkçe seçeneği görmek arkadaşlar çok güzel bir şey yani. O bir oyunu açtığınızda Türkçe olup olmadığını görmek mükemmel bir şey ve Türkçe'ye tıklayalım. Tıkla abi. Lan tıklasana. Merhabalar arkadaşlar. Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Hasan. Bugün gördüğünüz üzere, ekranda gördüğünüz üzere Sonic X'i Türkçe oynayacağız arkadaşlar. Sonic Exe kehanet oyunu Türkçe'ye çevirmiş arkadaşlarımız. Hatta şunları da şuradan gösterebilirim, katkıda bulunanları da. Heh. Emeğe geçen arkadaşlarımızın hepsi şu an e, ekranda gözüküyor. Emeğe geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Mahmut ve arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Diğerlerinin adlarını fazla bilmiyorum. <laughs> Çünkü bayağı bir takipçim olduğu için arkadaşlar hepsini maalesef tanıyamıyorum ama onlarla birebir olarak konuştum ben. Bu tarz videoların devamı için muhakkak like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonic X'nin bölüm bölüm şeklinde çekmeyi düşünüyorum ben. Çünkü bayağı bir uzun bir oyun. üç dört bölüm diye sürecek diye düşünüyorum. O yüzden muhakkak aşağıdaki butona like atmayı unutmayın. Hedef like'ımız üç bin arkadaşlar. üç bin like'ı geçmesi halinde videonun ikinci bölümü gelecek. O yüzden like'larınız çok önemli. Hala kanalımıza abone olmayan varsa aşağıdaki butondan abone olursa çok sevinirim. Çan da var orada. O çanı da açarsanız en hızlı bir şekilde videolarımızdan siz haberdar olabilirsiniz. Bakalım, çok heyecanlıyım valla. <laughs> Bu videoda Sonic X'e de olacağız arkadaşlar. Sonic X'e yönetiyoruz. Şimdi çok uzatmadan sizleri heyecanlandırdım, farkındayım. Videomuza geçelim. Hadi bakalım, bismillah. Sonic X'in yine kırmızı gözleri açıldı abi.
Yeni bir zaman çizelgesi.
Evet. Türkçe dublajı görüyoruz şu an arkadaşlar.
Zaman çizelgesi altı yüz altmış yedi kere sıfırlanmış olmalı.
Galiba zaman çizelgesini sıfırlamış Sonic X'e.
Ya da altı yüz altmış altı kere.
altı yüz altmış altı sayısı arkadaşlar, biliyorsunuz.
Sanırım hatırlamıyorum. Birisi sıfırladı.
Galiba Sonic konuşuyor.
Alice?
Bunun işiydi değil mi?
Alice mi? Bence Sonic X'in işi kanka.
Pekala. Bunun bir önemi yok.
Sesler nasıl olmuş bu arada arkadaşlar, Türkçe dublaj?
Bu sefer farklı olacak. Farklı olması lazım. Farklı olmasını sağlayacağım.
Hadi bakalım sağlayacak mısın? Yine Sonic evreninde uyandık. Sonic X'eyiz görüyorsunuz.
Aa,
Ne oldu?
zaman çizelgesi tekrar mı sıfırlandı?
Aha, X'eymişiz. Tamam. Konuşan kişi X arkadaşlar.
Ne? Nerede? Neredeyim ben?
Hayda. Bir sefer Sonic'in ruhu çıktı ortaya.
Kahretsin. Şimdi sana en baştan her şeyi açıklamam gerek.
Neye açıklayacaksın kanka?
Sen vücudumu ele geçirdin.
Salak salak konuşma lan!
Evet. Sonic X'i ele geçirmiş arkadaşlar. Yani Sonic X... Pardon lan, ne konuştum ben? <laughs> Sonic X arkadaşlar Sonic'in vücudunu ele geçirmiş. Biliyordunuz zaten. Bunun hikayesi için de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çekebilirim ben. Sonic nasıl X'e dönüştü hikayesi için de yorumlarda belirtmeyi unutmayın bana. Çok isterseniz çekerim.
Sızlanmayı bırak da düşünmeme izin ver.
<laughs> X'e kızıyor Sonic'e.
Peki bu hangi zaman çizelgesi? Kontrol noktam neresiydi?
Soru soruyor bir de.
Zaman çizelgesi, kontrol noktam, sen nesi?
<laughs> Sonic hiçbir şey anlamadı tabii ki de.
Bir sürü soru. Kahretsin. Baş ağrısı.
Evet, devam ediyoruz. Hayvanlar mutlu bir şekilde.
Hayvanlar.
Hayda, olmasın bu ama bak. Exe yapma şunu.
Hareket edip parçala.
Tabii onları kötü bir şekilde görüyor. Sonic ne oluyor abi? Evet. Dediğim noktaya geldik arkadaşlar. Yine Sonic yapacağını yaptı.
Onları öldürdün. Seni canavar.
Hem de nasıl canavar kanka. <laughs>
Onları ilk öldürüşüm değil. Sonuncu da değil.
Evet, her zaman yapıyor arkadaşlar bunu ya. <laughs> Oğlum biz seni öldürmüştük en son. Ne oldu sana ya? Arkadaşlar öldürdüğümüz görüntüyü de şu an ekrana vereceğim. Öldürmüştük onu biz ya.
Baksana şuna. Bir tanesi hayatta kalmış.
Hayda yapma lütfen ama o çok minnak bir kuş. Lütfen.
Baba.
Babacık'ı öldürme lütfen. Lütfen babacık'ı öldürme.
Onu bıraksam mı?
Lütfen bırak kanka ya. Hepsini ağzına vurmuşsun zaten.
Yoksa onu canına kadar ezeyim mi?
Sonic ruhlan izleyeceğine bir şeyler yapsana oğlum. Seçimler bu oyunda çok önemli bir parçadır. İyi ve şeytani seçimler var. İki seçim karmaya yüzde on ekler. Şeytani seçim karmadan yüzde on eksiltir. Şimdi yüzde yüz karman var. Yani sen tarafsızsın. He, benim duygularımı da ölçecek arkadaşlar. Ben bu oyunda iyi ve kötü seçim yapacak mıyım? Onu göreceğiz bu videoda. Ben aslında hem iyi yapacağım hem de kötü yapacağım. Görmeniz için tabii ki de arkadaşlar. Devam ediyoruz. İyi seçimi kötü seçim. Bence babacık ölmesin arkadaşlar. Babacığımı seviyorum. Cici kuşum ölmesin diyorum ben. Ölmesin lan.
Yok
Bıçık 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 cici kuş.
Bu bana o kadar zevk vermez.
Oho, bir de zevk vermez diyor. <laughs> E, nereye gidiyorsun kanka? Tails'i mi bulacak?
Adım Exeler mı?
Exceler değil kanka, Exe.
Aa, şimdiden hatırladın mı? Önceki seferden daha hızlıydı.
Her yeri şey olmuş bu arada, yerine ketçap bulaşmış arkadaşlar.
Unutulsa daha iyi olurdu.
Hayda. Ne oluyoruz? Kendini temizlemeye mi çalıştı?
Sanırım yıkama büyüsü bana göre değil. O aptal suyla ellerimi düzgün bir şekilde yıkayamıyorum.
He, yıkama büyüsü uygulamış. Ve geçmemiş arkadaşlar. Geçmiyor tabii elindeki ketçap. Atı nasıl ketçapla patates yediyse arkadaşlar.
Tekrardan düşünürsek...
Ee?
Sevgili tilki arkadaşın ellerimin kan içinde olduğunu görünce şüphe duyacak.
Bak Tails yapma. Tails'i çağırma.
Sen senin katil olduğunu anlamasına izin mi vereceksin?
Hmm. Sonic ona soru soruyor. Tails gelecek galiba şimdi.
Adımı hatırladın. Ama her seferinde yaptığımdan emin olduğum gelecekteki olaylar değil.
Ne alaka oğlum?
Hmm.
Otomobilimiz yerli ve milli direkt.
Sonic X'in zaten kafası iyi değil, bunu biliyorsunuz. O yüzden ben anlamamış olabilirim. Sonic Exe zaten psikopat birisi arkadaşlar, yani şey değil yani, kafası iyi değil, gidip geliyor. Şu an Tails'i bekliyoruz.
Ama aynı anda iki yerde olamam.
Seslendirmeler gay- gayet iyi olmuş bence.
Bu yüzden kendimden yardım alsam bir sorun olmaz.
Arkadaşlarımız elinden geleni yapmış. Mahmut ve arkadaşlarına bu arada tekrardan teşekkür ediyorum. Yani bu tarz oyunların devamı için muhakkak like atmayı unutmayın sizler de arkadaşlar. İkinci bölüm için üç bin like gelirse hemen çekip atacağım. Oyun gerçekten çok güzel olmuş. Ve destek için açıklama linki bırakıyorum arkadaşlar. Siz de oyunu indirebilirsiniz. Umarım like sayısı gelir.
Siz ikiniz ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Hayda, üç tane Sonic Exe oldu lan.
Ama şimdilik
Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur.
eğer sizi fark ettiyse o tilkiyi öldürün. Eğlenceyi erkenden bitirmeyi istemeyiz değil mi?
Ama lütfen kankam. Tails'e ne yapıyorsun? Tails bu şeyin hep... <laughs> Aga lütfen yapma ama yeter.
Tails'a sakın dokunma.
Sonic şey yapıyor tabi. Ruhu, Sonic'in ruhu. <laughs> Kanka bir şeyler yapsan diyorum artık.
Canım Sonic'im benim.
<laughs> Dalga geçiyor Sonic'le.
Sanırım yanlış anladın. Neden bir şey yapabileceğini bile zannediyorsun ki? Tek yapabileceğin şey izlemek.
Doğru diyor. Bak, bak bu konuda eksi haklı arkadaşlar.
Eyvallah kanka.
Sadece tehdit savuruyor. Oğlum kalkıp bir şeyler yapsana. Ne izliyorsun? <laughs>
Olamaz, olamaz, olamaz.
Sus sus.
Devamlı eylemlerin kralı olmaya döngü.
Görüyor musunuz? Kafası gidip geliyor arada.
Sen bir delisin değil mi?
Bak Sonic anladı arkadaşlar. Bu zeka nereden geliyor Sonic? <laughs> bu, bu zeka nereden geliyor?
Deli, evin başımıza yıktın deli.
Galiba. <laughs>
İki saattir anlamadı Sonic, yeni anlıyor.
Neyse, arkadaşım birazdan gelmesi gerek. O yüzden kes sesini.
Kes lan.
Hayda şimdi Tails geliyor.
Örneğin sabahları Dejavu'nun onun için hala işe yaramamasına şaşırdım. Ama bu iyi çünkü ondan ne bekleyeceğimi biliyorum.
Ne bekleyeceğim kanka? Aa, Sonic'e dönüştü.
Sonic? Allah şükür seni buldum.
Bekliyor. Tails'in sesi çok tatlı olmamış mı ya? Tails'in sesine bak.
Tails, hayır, sakın gelme buraya.
Bence de gelme kanka. <laughs>
S- S- Sonic?
O Sonic değil lan, exe exe. Gelme.
Hadi ama dostum. Lütfen beni duy.
Biz buradayız.
Burada bir şeyleri ters gittiğini hissetmen gerek.
Sonic'in tipine bak, nasıl <laughs> ellerini çırpıyor. Oğlum seni görmüyor ki. Tails lütfen gitme. Lütfen. El, ellerindeki kanı görüyor musun? Ellerinde ketçap var, gitme. Ellerindeki ketçapı gör. Hayır. Hayır.
Tails, ne yapıyorsun burada? Sana birazdan geri döneceğimi söylememiş miydin?
Hayda. Niye bir şey yapmadı Sonic X'e?
Ha?
Sonic de şaşırdı.
Üzgünüm. Sadece yardıma ihtiyacım var zannettim.
Oğlum Tails'in sesi çok tatlı olmuş.
Tornavida burada mı? Hadi, yapacak işimiz var.
Bence de yapacak işiniz var Tails'cim. Ee, ne yapacak acaba ya? Biz mi seçim yapacağız arkadaşlar? Galiba biz seçim yapacağız.
Hayır. Tails, o ben değilim. Onun ellerine bak.
Evet arkadaşlar, ellerinde ketçap var. <laughs> Lan ellerine baksana.
S- S- Sonic, eldivenlerine ne oldu?
Aa korkuyor ya. Tails korkarak söylüyor, gördünüz mü? Çok güzel atmışlar dublajı. Evet, ellerinden oldu kanka.
Hiçbir şey, tamam mı? Harekete geçmemiz gerek.
Ben söyleyeyim, ellerinde ketçap bir şey olmuş. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu ketçap esprisini uzatmayalım artık.
Tamam o zaman. Hadi gidelim.
Oğlum cevap bile vermedin. Niye gidiyorsun ondan? He? Sen geri zekalı mısın Tails he? Sen geri zekalı mısın?
Sen salak mısın?
Hayır, hayır. Tails!
Tails lütfen arkana bakmadan koş. Koş kanka.
Ha?
Niye yukarı baktın lan? Yukarıda ne var? Hayda kaçtı.
Evet. Aferin dostum. Güvendesin şimdi. Güvende.
Hayda oğlum niye bu bir anda kaçtı ki uçarak? Neyse arkadaşlar, kesin o eldivenler yüzünden.
<laughs> Güvende olmaktan uzak kendisi.
Exe peşine düşecek. Dalga geçiyor zaten. Sonic Exe de uçabiliyor arkadaşlar yani.
Dostlarım.
Hayda bir de hizmetkarları var arkadaşlar. Yakalayın.
Şimdi o Tails'ı paramparça ayırmanızı Veriyorum.
<laughs>
Eğlenin.
Hayır, eğlenmesinler. Kaçsın kaçsın kanka.
Ve evet, unutmayın. Tatmininiz bana verilecek. Bu yüzden eğlenmek derken gerçekten ciddiyim. Biraz ısınmam lazım.
Oğlum zevk alıyor adam ya.
Ne yapabileceğimi hatırlamam lazım. Bu lanet zaman çizelgeleri gerçekten aklımı karıştırıyor.
Niye karıştırıyor ki kanka? Delisin o yüzden <laughs> olabilir acaba. Tails için e, El Fatiha diyoruz arkadaşlar. Herkes bir El Fatiha okusun şu an. Bismillahirrahmanirrahim.
Her şey geçecek dostum. İyi olacaksın.
Oğlum iki saattir orada ruhlu konuşacağına gidip bir şeyler yapsana. iki saattir izliyorsun olayları ya. İzleyici gibi izliyor oğlum. Bir şeyler yap Sonic. Evet, oynayış kısmındayız sonunda. Bakalım ne hareketlerimiz var. Of, bu ne lan? Hayda. Işın atıyoruz arkadaşlar.
Ben adamın anasını satarım ama yar.
Lazer atıyoruz. Keşke gözlerinden çıksaydı lan. Gözlerinden çıksa daha güzel olurdu bu arada. Oo, uçabiliyorum, uçabiliyorum. Baksanız arkadaşlar. Lan Sonic X oldum. Süper lan, uçuyorum. Oğlum ya, mükemmel oyun. Bunu canlı yayında da oynarız ha bu arada kesin. Sonic olarak uçuyoruz arkadaşlar. Tails'cim neredesin kankam? Hayda, enerji bitti bir saniye. Dolsun abi. Oğlum süper olmuş ya. Dur. Buradan hızlanabiliyorduk diye düşünüyorum. Lan burada nasıl hızlanıyorduk? Neyse, hızlanmıyor. <laughs> Doldu bu arada. Şu an uçabiliriz. Uç kankam. Ne yapıyorsun oğlum? Uçsana. Baka girme güzel kardeşim lütfen ya. Heh. Uç. Tamam. Uçmayı sürekli kullanmayacağım. Oğlum çok iyi olmuş bu arada.
Burada Easter egg'ler yok.
Ee, şeyden bahsediyor arkadaşlar. Montunu al ve sıç vardı ya. O adamdan <laughs> bahsediyor. Şişman dayımız vardı. Aa, bu şey değil mi?
Montunu al ve helaya git. Montunu giy.
Bir kez daha düşündüm. Buralarda bir anormallik olduğunu hissediyorum.
Evet arkadaşlar, bir anormallik var. Niye var biliyor musunuz? Çünkü her şey mutlu yani. O yüzden anormallik olduğunu düşünüyor. <laughs> Ulan Exe. Bırak herkes mutlu kalsın işte. Ne istiyorsun oğlum? Neyse arkadaşlar, ben de Exe'ye dönüşmem lazım bu videoda. Oyunu daha iyi oynayabilmek için. Ben de Exe'yim o yüzden arkadaşlar ve Exe gibi düşüneceğim.
Şu zavallı Bendik'e bak. Sonic ve duygusal arkadaşlarının çoğunu yok ettiğini sanıyordum.
Tamam kanka, yok edelim.
Her neyse o bizim. Senin eğitim kukulan. Daha önce Sonic ve arkadaşları
Oynadın mı? Evet mi? Hayır mı? Her neyse, sadece üzerine atla.
Sadece üzerine atlamamı istiyorsak arkadaşlar zaten Sonic X'e e, normal Sonic oyunlarında da şey yapıyorduk biz. Üstüne atlıyorduk yani.
Beni onunla öldürmeye çalışabilirsin ama bunu tavsiye etmem. Ölümsüzüm. Benim vahşi yanımı uyandırabilirsin.
Evet arkadaşlar, Exe ölümsüz olduğunu söylüyor. Öyle olduğunu iddia ediyor. Bakalım ölümsüz mü?
Önümde sadece Joker'ı kurtarabilecek bir yüzük var.
Göreceğiz bunu.
Eğer alınmadıysa almayacağım. At.
Tamam.
Şimdi ananı laciverte boyadım.
Ama ananı! Lan vurma! O bize vuruyor lan. Kanka ayıp ettim, ben seni öldürmeyecektim ha. Sen kaşındın ama. Güm. Işınla onu öldürdüm arkadaşlar. Lazerle. Öldürmeyecektim ama hayvan bana saldırır arkadaşlar, ne yapayım? Vurma oğlum, vurma. Lan senin ışınla yok ederim ha. Uç sen de güzel güzel. Lan geçemiyorum. Lan bu tip ne? <laughs> Burası çok komikmiştir. Muhtemelen.
Orada bir Wendig varlığı hissediyorum. Bir kapı sisteme bağlı gibi gözüküyor. Bu başka bir eğitim anlamına gelir.
Tamam.
Dikkatli dinle. Ateş etmek için X tuşuna bas.
Oğlum zaten bunu çoktan öğrendim ben. Tamam.
Bu kadar basit ve havada da kullanabilirsin.
Havada da kullanabilirim, bakayım. Dur. Oo, güzel. Kafasına güzel vurduk. Yukarıda bir şey yok değil mi? Tamam, orası açılması gerekiyor bu şeyden sonra. Evet açıldı. Onu öldürmemiz lazımmış arkadaşlar. Oğlum Sonic Exe olarak oynamak süper ya cidden. Şu an aşırı zevk alıyorum oyundan. Tamam kanka, bura, burası zaten süper bir yer. Teis neredesin lan, çık ortaya. Bizi deli etme. İki saattir seni arıyoruz zaten, kaçtın elimizden. Geç kankam geç hadi.
Oh hayır, dipsiz çukur. Muhtemelen dikkatli olmalıyım çünkü düşersem ölürüm.
Yemin ederim bu Sonic Exe deli arkadaşlar. Dino ölümsüzüm dedin lan. Bundan çukurdan mı öleceğiz?
Tamam, ciddi olalım. Bundan ölemem ama senin yüzünden düşersem sadece uçarım.
Sonic ne kadar deli bir adamsın ya valla. Kafam beynim yandı ha, yemin ederim. Tamam. Oğlum düzel ha. Evet yeni bölüme geçtik.
Şansa bak. Kaos Zümrüt tam yolda. Ve siz onu bulamadınız mı?
Zümrütü çalmış. <laughs> Ulan Exe.
Yeşiltepe oldukça büyük. Ayrıca halletmemiz gereken başka sorunlarımız da vardı.
Oğlum halletmemiz gereken başka sorunlar ne olabilir? Şu Exe'yi yok etsene Sonic.
Aslında umursamıyorum.
Kaos Zümrüt'ün burada belireceğini biliyordum.
Neyse ceple ceple kanka. <laughs> Cepledi bu arada Zümrüt'ü.
Şimdi diğer adımlarımı hatırlamam gerek.
Ne hatırlayacaksın? Hayda neyse ikinci bölüm. Hayır. Hayır bunu istemiyorum. Lütfen. O minik tavşancığa zarar verme. Lütfen.
Oh, hayır. Olamaz.
Sonic anladı tabii. Arkadaşlar ne yapalım? Kötü seçim yapacağım bu sefer. Görmeniz için. Hayır. İttik onu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavşancığı kötü bir şekilde öbür dünyaya gönderdiği Exe.
Bak Sonic.
Muhtemelen orayı gösteremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü YouTube kuralları var. Onlara uymam lazım. <laughs> Öyle diyeyim size. Yoksa kısıtlama yiyorum arkadaşlar ve video birçok kişiye görünmüyor. Yani birçok takipçim keşfetinde görünmüyor. Ama siz dilerseniz açıklamadaki linkten oynayabilirsiniz tabii ki oyunu tam sürünü görmek için. Exe diyor ki bak Sonic yine bir şeyler yapacak.
Masum bir ruh. Arkadaşın T S kaçmış olabilir. Yani bu benim yeni hediyem olacak.
Kanka daha yeni şey yaptın ya. Birisini katlettin ya. Yeter lan.
Elliot.
Elliot. Bu karakteri ilk kez görüyorum.
Bi- biliyorsun. Umurumda değil. Zaman çizelgesi tekrar sıfırlanacak. Ve her şey normale dönecek.
Ha, anladım. Bu zaman çizelgesi galiba gelecek şeyden bahsediyor. Hani geçmişe gidiyordu ya. Neydi onun adı lan? Bir makine vardı. Neyse arkadaşlar siz sö- söylersiniz artık, ben unuttum onu ya şu an. Onu sıfırlayınca her şey normal dönecek diyor Sonic tabii ki de.
Sesin titriyor.
<laughs> Sesin titriyor.
Biraz umursuyorsun. <laughs> Ve ona sence ne yapmalıyım? Onu sadece öldürerek kendimi tatmin edemem. Ama...
Oğlum zevklere baksana, nasıl öldüreceğini düşünüyor diyor. Ne yapsam acaba? <laughs> Ulan ya. Kötü seçim yapmayacağım arkadaşlar bu sefer. İyilik bir iyilik olalım yani mutlu bir Sonic olalım. Dönüştük zaten.
Selam Sonic.
<laughs> Sese bak. <laughs> Oğlum çok güzel olmuş. Çok güzel yapmış o dublajı. Selam Sonic. Merhaba kanka.
Selam Elliot. Sen uh, ne yapıyorsun?
Mucit Elliot diyebiliriz arkadaşlar, robot yapıyor.
Bu robot üzerinde çalışıyorum. Tails'tan bana yardım etmesini istedim ama sanırım kendisi meşgul. Bir kez daha.
Tails kaçtı kanka. <laughs> Firarda şu an Tails.
Robot mu?
Evet robot.
Evet, yazık flikilere. Bu şeylerin içinde komada gibiydiler.
Komado mu? O ne alaka lan?
Evet, yazık plikilere.
azından onlar sana sahip. Yani bize.
Neyse exe öyle şey yapmadı galiba. İyilik seçimi seçtik.
Aynen. Neyse, bu makine üzerinde çalışmam gerek.
Selena seçimi arkadaşlar. Ondan sonra diyeceğim ki Selena seçimi.
Gördüğün üzere.
Diğerine de Hades seçimi diyeceğim. Bizi yani diyor ki defol git yanımdan. İşim var gücüm var diyor. <laughs> Öldürse miydik acaba lan?
Tamam. Görüşürüz.
Hadi kanka görüşürüz. Bir şey yapmadım sana. Hadi yine iyisin. Yeni bir geçit bulduk.
Bu, bu nedir?
Sonic'e bak ne diyor.
Bu sadece bir kapı.
Geçit kanka.
Sadece bir kapı mı? Ve sana inanacağını mı zannediyorsun?
Evet.
Neden senin inanıp inanmayacağını takayım ki?
Umursamıyor bile exe ya.
Ne bekleyeceğimi bilmek istedim.
Ne bekleyeceğini biliyorsun zaten.
<laughs> Ne bekleyeceğimi bilmek istedim diyor.
Sadece hatırlaman gerek. Diğer boyutları ilk defa ziyaret edişimiz değil.
Ha, boyut değiştiriyor sürekli arkadaşlar. Etmen'in boyutuna da geçmişti. Hatırlarsanız bir ara.
Boyutlar.
Geçecek miyiz? Geçtik abi. Tipe bak Exe'nin. <laughs> Şeytani gülüş. Lan düşüyorum. Evet.
Bir sürü mavi renk.
Evet, mavi renkten ne olabilir acaba diye soru işareti bırakarak videonun birinci bölümünü sonlandıralım arkadaşlar. Burada kaldık. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar ve birinci bölüm bitti. İkinci bölüm için muhakkak üç like atmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani Türkçe dublajı beğenmişsinizdir. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone de olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çan butonu da var, onu da açarsanız mutlu olurum. Türkçe dublajı yapan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Hepsi yorumlara gelip yorum bırakırsa sevinirim arkadaşlar. Hepsini kalp atacağım. Cevap verebilirsem cevap vereceğim. Gelecek videolara kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğlenceyle kalın. Ulan exe çok güzel olmuş ya. Ben hala oynamak istiyorum ama. İkinci bölüm arkadaşlar, ikinci bölüm.